Biraz önce ince kenarlı mercek için yapmış olduğumuz ışık gösteri deneyini bir de kalın kenarlı mercek için yapalım. Şekildeki kalın kenarlı merceğin üzerine bir lazer kaynak kullanarak ışık gönderiyorum. Işığı mercekten merceğe geliyor. Çarptıktan sonra dağılarak yoluna devam ettiğini buradan görebiliyoruz. Şöyle yapalım. Mercek ışınları dağıtıyor. Aynı şeyi diğer köşesine gönderdiğimizde de yapıyor. Ama merkezine gönderdiğimiz ışınlar ise kırılmadan yollarına devam ediyor. Sağa ve sola iki lazer kaynağıyla ışın göndersek bunların kendileri bir yer, bu ışınlar kesişmez. Biri sağa, biri yukarı, biri aşağıya doğru gidiyor. Ama uzantıları şu bölgede sanki o noktadan çıkıyorlarmışçasına bir görüntü oluşturur. Ama merkezden gelen ışınlar biraz önce dediğim gibi kırılmadan yollarına devam ediyorlar.